Ve yayındayız. Evet. Chat. Şu anda YouTube'da YouTube üzerinden yayında olmamız gerekiyor şu an. Bakalım. Evet, yayındayız. Şu anda YouTube'da YouTube üzerinden yayında olmamız gerekiyor şu an.
Şu an kimse yok.
Ee, bir kullanıcı izliyor diyor.
Bakalım.
O da benim. En fazla kaç şey alıyor? bin seksen p yayın. Tamam, güzel. Yayın akışı güzel bence. Valorant hariç her şeyi oynayabiliriz. Çünkü Valorant'tan bazen oyundan atıyor. Şöyle gözükmeyen oyunları da göstereyim. Steam Asset de var mesela. Bu yüklemedim. Yükleyelim, oynarız. P E S boş ver. Euro Truck var. O B S zaten çalışıyor. Onu, onu oynayabiliriz. P E S var. Yüklenmedi, yüklenmedi, yüklenmedi. Repo satın al diyor ama oynanıyor. Yükleriz belki. Fall Guys oynayabiliriz. Bunu yüklemek gerekiyor. Bunu da yüklemek gerekiyor. Ee, bu video için Minecraft oynay yani yayın için Minecraft, Among Us falan ee, bir sürü oyun var o yayın için. Ee, şu anda bir kişinin gelmesini bekliyorum. F beş at. Hmm, kimse mi yayın izlemiyor?
Ee,
yüz elli abone arasından bir kişi bile gelmiyor. Neyse, şu indirilmiş midir? Ee, indiriliyor. Ee, F beş at. yüz elli F beş atmama rağmen kimse arasından bir kişi bile.
yok.
Ee, neyse. Biz oyunumuza geçelim.
Ya ama da Kick'te yayın yapacaktım da Kick parayı mı ne istiyor galiba. F beş atmama rağmen bir kişi bile. Neyse. Dur. İndirildi şu. Oyun yayın alacak. O zaman şu oyuna bir kişi gelirse bakalım. Minecraft girelim. F beş at. Açıldı mı başları Minecraft? Dur. Kimse gelmiyor. Kaç gündür yayın yapıyorum. Bir kişi gelmiyor. G T A beş var. İndirilmedi daha. G T A dört indirildi. G T A dört var. Tek oyunculu. Yeni dünya oluştur. Her şeyi hardcore mu yapsak? Hardcore mu yapalım? Ölürsek gidelim. Normal. Her şeye izin verelim. Her şeye okumadan izin veriyorum. Bonus sandık mı? Kapat onu, bonus sandık. Biri var mı şu an? Dur lan. Yükleme şeyi çok güzel değil mi? Ee, F beş at bir daha. Başladık. Oğlum. Ya oğlum ya. Biz hardcore oynamayacağız. Yayındayım. Ee, arkadaşlar şimdi kimse yok. Yeni dünya oluştur. Ha, hayatta kalma işte. Her şeye izin ver ya. Komutlar açık olsun. Şimdi bir şey falan yapacağız. Heh, tamam. Başladık. Önce normal bir normal bir insan gibi. Aa, burayı görmedim ben. Normal bir Minecraft oyuncusu gibi odun kırmaya başlayabiliriz.
Tamam. Ee, öncelikle şunları bir oduna çevir, yani tahtaya çevirelim. Sonra hemen lan. Sonra hemen arkadaşlar bir tane şey yapalım. üç, dört, tamam. on iki tane çubuk yaptık. Hemen gidelim bir tane balta yapalım. Ama tam tersi olacaktı ya. Bir tane hemen balta yapalım arkadaşlar. Bir tane kazma. Ya bak yine aynı yapıyorum ya. Ya sağ kliğe tıklayacağım, sol kliğe tıklayacağım. Bir tane kazma. Ya lan beş tane değil ya. Bir tane, bir tane tamam. Tamam oldu. Kılıç yapmayacağım. Gerek yok. Şimdi hep aa, elma güzel. Avlanmamız gerekiyor. Mesela şu inekleri keserek başlayalım. Ama öl artık. Gerçek hayatta bir tane vursan ölüyor. Tamam, oyun değil. İki üç kere vur da. Gerçek hayatta bir kere vurdun mu geberir zaten. Ha şurada farklı bir şey var. Map gibi bir şey. Neydi lan onun ismi? Heh, bak. Böyle mi gitsem? Ora, oraya bir bakacağım bir oraya. Ee, karakterimi ayarladım. Direkt girdim. Kıyafet falan fark etmez. Lan. Tıp tıp. Tamam. Ana kırıldı lan. Gel lan. Oğlum elimle bu kadar vursam ölür inek. Sert vuruyor ya yumurta inekten yine ama ölmez. Gerçek hayatta ölmez bu kadar ineğe vursam.
Hemen bir tane şey balta yapalım. Balta yapalım hemen. Yaptık baltamızı. Bakalım bir kişi bile gelmiş mi? Hmm ya. F beş at. Bal Hayır, hala kimse gelmemiş. Oğlum herkese açık değil mi bu yayın? Gizli değil herhalde. Bir saniye. Herkese açık değil mi? Oğlum herkese açık değil mi bu yayın?
Aha.
Bir kişi geldi. Gizli değil.
Değil herhalde.
İki kişi yaz. Bir F beş atalım. Zaten Minecraft oynadım. Herkese açık değil mi?
Ya o da
Çıktı gitti. Allah belasını versin. Çıkan gidelim. Şöyle bir gidelim. Bol bol yemek bulmamız gerekiyor. Bir de üç koyun bulmamız gerekiyor. Yatak yapma, yapmamız gerekiyor. Neyse bu kadar yeter ya. Aha. Keşke başka bir şey demeseydim. üç koyun lazım dedim. Tam da üç koyun çıktı. İnşallah bir an biri küçülmez. <laughs> Bir an biri küçülüverirse bir. Yün lazım bana. Sen de diğerleri gibi hemen ölsün ya. Gerçekte bir kere vurunca ölürler. E, Minecraft'ta bir kere, hani Minecraft çok gerçekçiydi. Hem gerçekçi biliyorum ama ev yapmayacağım ya ben. Ev yapmak kötü oluyor biraz. Kayboluyor sonra evin mahvoluyor. Arkadaşlar benim size bir şey itiraf etmem gerekiyor. Ben küçükken Minecraft oynarken şu elimdeki çubuk var ya, ben bunu kılıç sanıyordum. Tamam.
Evet ya, tas, biraz taş kazalım. Taşa geçelim. Her gün yayın değil de hafta içi, hafta dışı, hafta içi de yayın olabilir. Şuradaki kömürü alacağım, merak etmeyin. Ama bir taş kazma yapayım çünkü çok uzun sürüyor. Yeter herhalde ya. Dur şu şimdi zombi mombi duvar. O ne lan? Öncelikle kazma yaparak başlayalım. Tamam. Eski kazmayı şöyle çek. Tamam. Eski baltayı da çek. Bir an odun yetmedi sandım da yetiyor. Ay kafama tüküreyim ya. Gittim yanlışlıkla şeyle yaptım. Ne desem. Odunla yaptım. Tahtayla yaptım yanlışlıkla. Tamam, aldık. Yok, şey lazımmış ya. Bir an e, meşale yapacağım dedim hepsini. Sen kömürü sadece meşale yapmak için kullanıyorum ben. Normalde e, şey odun ya da tahta kullanıyorum soba için. Ben daha demin ne aldım lan? Bir şey aldım. He, bunu atmışım, geri almışım. Evet aynen kanka, Minecraft çok gerçekçi. <laughs> Aynen. Var ya, inanılmaz gerçekçi. Ya gerçekçi bayağı da. Ee, yani o kadar da değil. Hocam o kadar değil hocam.
Hocanın bana kolay dediği soru bu nasıl havada durmuştur? Şu. <gasps> Pembe! Ee, buğday lazım ama ya. İp nasıl yapılıyor? Hiçbir yere gitme. Hemen bakmam gerekiyor. Oğlum ip yapılmıyor mu? Bir şey uçtu. Tüccar. Neyse seni keseceğim. Senin yüzünden ben de göreceğim. Pembe koyun buldum. Nadir değil mi? Bence nadir. Ama o rengarenk dönen koyun daha nadir. Ama onu bir komutla yapıyorsun diye biliyorum. Ben bir kere... Lan eşekmiş bu. <laughs> Bir şey ben onu bir an şeye bakıyordum. Ne desem. Şunları tavşan sandım. Ben oraya bakıyordum. İnek sandım. Eşekmiş. Bak nasıl suya düşüyorlar. Arkadaşlar senin arkadaşlar bilmiyorsan çok yemek lazım ya. Yavrusu var. Babasını öldürdüm ve babası aldatıyormuş. Neyse. Mağarada bir şey var mı lan? Yok. Şimdi uyunuyor mu? Bakayım. Uyuyorsa uyuyacağım. Aa dur şu bakırları alayım. Bakır zırh yapacağım. Biliyorsunuz ki bakır zırh geldi onunla. Ama yağmurlu havada ben direkt çıkarırım. Çünkü kafama şimşek düşme olasılığı yani çok yüksek. Hemen bakalım biri gelmiş mi yayına. Ama yağmurlu havada ben direkt çıkarırım. Hemen git. Şunları alalım. Ama çok fazla kömür çıkıyor. Galiba bir damara girdik. Ben bir keresinde öyle bir damara girmiştim ki yani şey gibi ametist çıkıyor yani arkadaşlar, böyle bir ametist ne diye sorarsanız hani o mor şey var ya. Bak göstereyim hatta. Bakın şu. Aa burada çıkmaz ki. Game mode'da çıkar o. Bence yeter bu kadar kömür ama.
Benim arkadaşlar amacım ünlü YouTuber olmak ya da futbolcu olmak. Ee, şunlar erkek şey, e, ne desem, inek. Aa, beyaz atlara bakın. Okul gezisinde benim bindiğim ata benziyor şu. Bu yayından sonra bir de video çekeceğim. Sonra yatacağım, keyfime bakacağım. Kimse görmeden. Aman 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 kimse görmeden. Aman aman kimse görmeden. Kimse görmeden. Lavın altında elmas olur diyorlar. Bakalım. Mesela şunun altı. Yok, kömür var. Ondan sonra yukarı çıkıyorduk ha. Allah, bayağı bir değişik yere geldik ama. Şimdi köy möy geçtik yüzde yüz. Şöyle bir çıkalım. Akasya fidanı diyebiliyorum ben bunu. Aha köy. Ee, kimse görmedi. Aha! Yanında bir de şey var. O ne lan? Üstü açık var. Buradan atlasam ölür müyüm, ölmez miyim? Deniyoruz. Ölmem. He, ölüyormuşum çok. He, bak bir şey diyeyim mi? Yüzde yüz şuraya düşsem yere çakılır kalırım. Ana ne? Hayır. Ya geç seyirci moduna. Bir şey merak ediyorum ben sadece. Şunun altında şey olur mu? Ne desem? Böyle bir gizemli bir şeyler yok. Neyse. Gidelim şunun yanından devam edelim.
Çakmak. Şunları ver. otuz iki tane. Bağlanma lanetli. Lanet. Ay anam. Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Çıkartmayayım. Lan ben bunu niye kırdım ki? Aslında yaparım da demir lazım. Yok, demirle de kırılmıyordu. Elmas lazım. Niye biliyorum? Sadece ekmeği al. Ver karpuz. Sen kasap yapıyor musun? Hayır, takas yapmıyor. Takas yapsa bakacağım neler var. Sadece şey var. Ne desem elmas falan var. Turuncu yatak ver. Demir golem. Kesmeyeceğim, ne olacağını çok iyi biliyorum. yirmi dört yirmi, boş harita mı? Lan kağıtla ben gider kendim yaparım boş harita. Bu nasıl bir kafa? Chest buldum. Hiçbir şey yok. Ben, ben küçükken Minecraft oynarken ben bu evi kendi evim yapmıştım. Ana. Hmm. Aa bak ben vurduğum için fiyat yükseldi. Şerefsiz. Fiyat yükseltiyor. Yes, ekmek. Aa şu ihtiyacımı karşılar. Şaka. Lan. Ver lan onu. Hardcore dünyasını bitireyim mi? Şuraya atlayarak. Şaka şaka. E, neyse. E, kimse gelmezse yayını kapatacağım. Boş boşuna dakikam gidiyor. Tatilimi harcıyormuşum boş boşuna. Bakalım F beş atalım. Aa biri gelmiş. Hardcore dünyasını bitireyim.
<clears throat> Şu an sen yayını izliyorsan bir şey yaz. İzlemiyorsan yazma. Bekliyoruz. on saniye bekliyoruz. Rastgele bir şeyler at. Yayını izliyorsan sen. on dokuz dokuzda takılı kalalım. Batacak mı? sekiz yedi altı <clears throat> beş dört üç iki bir sıfır. İzlemiyormuş yayını. Kaç dakika oldu lan? yirmi dakika. Neyse. Bu yayından bu kadar olsun. Görüşmek üzere ve